Evet.
Arkadaşlar meybuz aradık sabahtan beri. Bulduk. Hadi al bakalım hangisini istiyorsan. Sarısından mı? Arkadaşlar siz sever misiniz meybuz? Yorumlara yazın.
Dümdüz.
Yiğit. Bak burada Minecraft.
Ay bunu aç. Önce aç bunu.
Minecraft dondurma aldım ben Yiğit'e.
Ay bunu aç. Önce aç bunu.
Ne yapayım?
Önce aç bunu.
Önce açayım mı?
Evet, onu buraya oraya gidiyorum ben.
Açınca yiyeceğim mi?
Evet.
Hüma ablası. Arkadaşlar şimdi Hüma ile okula giderken Hüma'ya Minecraft dondurma aldım. Minecraft mı deniyor buna?
Evet.
Kimler seviyor bunu? Yorumlara yazın. Afiyet olsun.
Teşekkür.
Hüma, çikolatalı gofret mi istiyorsun? Çikolatalı gofret alıyoruz. Arkadaşlar çikolatalı gofret sever misiniz? Al.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Arkadaşlar Hüma ile okula gidiyoruz. Bugün de Algida Bum Bum aldık. Siz sever misiniz? Yorumlara yazın. Buyur Hüma, afiyet olsun.
Teşekkürler.
Arkadaşlar Hüma noodle yapıyor. Noodle sever misiniz? Ne yapıyorsun kızım?
Noodle yapıyoruz.
Ee, arkadaşlar Hüma noodle pişiriyor. Hira da ona yardım ediyor. Siz noodle sever misiniz? Yorumlara yazın. Evet arkadaşlar. Bugün de okula giderken Hüma'ya ne aldık Hüma?
Buz parmak.
Buz parmak dondurma aldık. Afiyet olsun Hüma. Siz sever misiniz arkadaşlar? Yorumlara yazın.
Arkadaşlar kimlerin velisi okula gidip gelirken çantasını böyle taşıyor, yorumlara yazın.
Arkadaşlar bu arada bana pembe çanta yakışmış mı onu da yazın yorumlara. Hüma da böyle okuldan geliyor. Turist gibi. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Arkadaşlar bugün Hüma ile okula giderken Cornetto Antep fıstıklı aldık. Siz neli seversiniz? Yorumlara yazın. Sever misiniz? Afiyet olsun. Arkadaşlar Hüma boks makinesini yumrukluyor şimdi. Hadi Hüma bakalım nasıl vuracaksın?
Siz de sever misiniz arkadaşlar? Hiç denediniz mi? Yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, Hüma ile yine meyve almaya geldik. Bu sefer hangi renk alacağız?
Mavi.
Mavi, al bakalım. Evet, burada her renk meyvuz var. Siz en çok hangi rengi seversiniz? Meyvuz sever misiniz? Yorumlara yazın.
Bunun tadı güzel değil mi?
Arkadaşlar bugün Hüma ile okula giderken Algida Max gökkuşağı çatapat aldık. Böyle ucunda patlayan şeker var galiba bunun. Buyur Hüma. Afiyet olsun kızım. Arkadaşlar merhaba. Yiğit'le sadece bir ekmek alıp gelecektik. Markete gittik. Neler aldık gösterelim. Kruvasan, onlu, Kaprisan,
Evet, açtım istiyorum.
Ozmofan yolda yedi, kakaolu süt, milkshake, eti cici bebe, süt, böyle bayram çikolatası, bir de Dostino muzlu yoğurt.
Ay bunu aç. Ay bunu.
Hepsini aldık arkadaşlar. Sadece bir ekmek almak için gitmiştik oysa ki. Kimler böyle markete gittiği zaman her şeyi alıyor?
Ben acıyorum. Hadi baba.
Ne aldın oğlum?
Bundan.
Göreyim, ben görmüyorum.
Diyor.
Böyle çevir bakayım. Aa, Ozmo. Tamam. Ne yaptın? Afiyet olsun. <laughs>
Bu bu.
Baba bak bundan aldım.
Ne aldın?
Bundan.
<laughs> Ne yapacağız onu?
Bilmiyorum.
Evi temizleyeceğiz herhalde.
Evet.
Tamam.
Baba bak bundan aldım.
Ne aldın?
Bundan.
Ne yapacağız onu? <laughs> Sen de mi bilmiyorsun? Tamam. Bugün hiç kimse hiçbir şey bilmiyor ama her şeyi alıyoruz. Arkadaşlar Yiğit'e Kinder süt dilimi aldık. Yiğit, bu güzel mi?
Evet güzel.
Siz de seviyor musunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Afiyet olsun Yiğit. Ne oldu kızım?
Baba dondurma alalım mı?
Kızım her gün dondurma mı alınır? Hasta olacaksın. Yine dayanamadık, aldık arkadaşlar.
Baba zaten hastasıyım.
Afiyet olsun o zaman.
Of, bu oyuncaktan da çok sıkıldım. Bana gerçek bir arkadaş lazım. Fokus pokus. Bu ne ya? Kocaman. Ah. Ah. Ne oluyor ya? Of ya, bu nasıl bir suluk ya? Fokus pokus.
Arkadaşlar gökkuşağı çatapat dondurma aldım. Bu dondurmanın özelliği ucunda böyle patlayan şeker var. Bir de rengarenk meyvelerden yapılmış. Buyurun çocuklar, afiyet olsun. Siz sever misiniz bu dondurmayı? Yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, bugün Hüma ile okula giderken Algida vişne aldık. Vişneli dondurma. Buyurun, afiyet olsun. Siz sever misiniz? Yorumlara yazın. Arkadaşlar bugün Hüma ile okula giderken Algida vişne dondurma aldık. Vişneli. Biz ilk defa deneyeceğiz. Siz daha önce denediniz mi? Sever misiniz? Yorumlara yazın. Afiyet olsun Hüma.
Teşekkürler.
Arkadaşlar küçükken e, meybuz yiyorum diye babam kızardı ama ben çok severdim meybuzu.
Neden ki? Evet ben siyim.
Şimdi meybuz aldım. <laughs> Oğlumla birlikte yiyoruz. Simitle meybuz keyfi. Afiyet olsun. Aman Allah'ım, ne görüyorum ben? Şaka mı bu? Baklava mı o?
Kum içiyorum çünkü.
Kinetik kum mu istiyorsun?
Evet.
Oğlum kinetik kum yok. Al sana bunu vereyim, olur mu?
Hmm, çektim kum.
Bak ördekler var, tavşanlar var. Al bakalım.
Ay, çektim.
Bunu istemiyor mu?
Evet.
Hüma alsın o zaman.
Bunu Yiğit istemedi arkadaşlar.
Ben alırım.
Ay, bunu sonra yiyeceğim.
<laughs> Sonra yiyecekmiş arkadaşlar. Aldı, sonra yiyecekmiş. Afiyet olsun. Arkadaşlar bugün okula giderken Hüma'ya Twister aldım. Orman meyveli, mavi pembe. Siz sever misiniz? Yorumlara yazın. Buyurun, afiyet olsun.
Ne? O senin özel koltuğun mu? Ne oldu? Arkadaşlar Yiğit'in özel koltuğu var. <laughs> Şu an sinirli.
Aa.
Yiğit'i minik bebeğe veriyorum şimdi arkadaşlar. Yiğit minik bebeğin yanına gitti. Yiğit! Yiğit, minik bebeğin atına mı bineceksin? Arkadaşlar Yiğit minik bebeğe tırmanmaya çalışıyor. Arkadaşlar Yiğit göle taş atıyor bakın.
Bakıyor bak bakıyor.
Ne oluyor?
Bakıyor bak baktı.
Battı, evet.
İlk bölümüyle pazartesi günü.
Maviş. Maviş. Aşkım. Arkadaşlar kuşumuzun adı ne olsun? Yorumlara yazın. Saatimi yiyor şu anda. Afiyet olsun.
Para.
Ne oldu oğlum?
Çok para. Çok para.
Para mı istiyorsun?
Evet, para çok para.
Tamam oğlum, ben sana şimdi çok para vereceğim, tamam mı? Arkadaşlar Hüma ile okula gidiyoruz. Yağmur yağıyor. <laughs> Hüma baksana arkadaşlara. <laughs> Yağmurlu havada dondurma yiyoruz. Afiyet olsun Hüma.
Teşekkürler.
Hüma sever misin?
En sevdiğim bisküvi.
Gerçekten sever misin?
Evet.
Al, afiyet olsun. O zaman iki tane alayım dur. Sen benim kızım seviyorsa ben iki tane alırım ya. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Çok güzel.
Beğendin mi? Yiğit beğendin mi?
Para güzel.
Beğendin mi oğlum?
Para güzel.
Mavi pipetle meyve suyu içiyor. Yiğit, hadi bak balık çorbası. Hadi iç oğlum. Balık çorbası sevmiyor musun? Annesi yedir bakalım. Az bir şey ye.
Bir tadına bak.
Yiğit balık çorbası içmiyor, meyve suyu içiyor arkadaşlar. Hüma bu ne?
Volkanik.
Volkanik tatlısı arkadaşlar. Deneyen var mı? Yorumlara yazın. Sosyal tesislerdeyiz. Altınboynuz sosyal tesislerinde. Hüma'nın en sevdiği tatlısı bunun için geldik aslında. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Hüma, aldı mı kızım meybuz?
Evet aldım.
Kaç T L?
beş lira.
Para üstü kalmadı mı?
Kaldı beş lira kaldı.
Wow, zengin oldum. Afiyet olsun Hüma.
Teşekkür.
Evet sayın seyirciler. Şu anda Hüma ile okula giderken ne yapıyoruz bebeğim?
Meyve yiyorum.
Meybuz yiyoruz. Siz de sever misiniz arkadaşlar? Yorumlara yazın.
Acaba baba.
Arkadaşlar merhaba. Hüma ile okuldan gelirken böyle marketin önünde böyle şekerler gördük. Hüma Yiğit'e bunlardan almak istedi. Biz de aldık. Sizce güzel mi bunlar? Evet, böyle yakından da göstereyim. Bakalım Yiğit bunları beğenecek mi? Ne aldık?
Ben.
Hüma sen ne aldın?
Bundan.
İstersen değiştirebilirsin. Hadi beş saniye süre var. İstediğini alabilirsin. Onu mu aldın? Tamam. Yiğit ne alıyorsun oğlum?
Çocuk.
O ne?
Çocuk.
Çota. Yiğit de çota aldı. Kasadan geçelim, vereceğim. Bak bir tane yedim burada.
Hayır.
Bak yedin.
Hayır, istiyorum ben.
İstemiyor mu parasını ödemek? Tamam. Yiğit.
Çiçi ben yedim.
Sosu bitmiş. Benim sosu istiyor arkadaşlar.
Ben
Ben vermeyeceğim ki sana benim sosumu. Bana ne? Sossuz ye, tamam mı?
Evet, ben ben benim çocuğumu yedim. Ben çocuğu yedim.
Arkadaşlar şimdi dondurma şakası yapacağız. Hüma'ya. Hüma, sana dondurma şakası. <laughs> Hazırlıklıymış, yapamadım. Yiğit nerede ya? Yiğit'e Kinder süt dilimi aldım ben. Nerede o?
Buradayım.
Neredesin hani, göremiyorum seni.
Buradayım.
Bakayım. Aa, Yiğit buradaymış, hemen veriyorum, dur. Hemen veriyorum. Al süt dilimini. Afiyet olsun.
Video çekip dedim.
Aa, bak file market.
Bana file lazım değil.
Sana fil lazım değil mi? Arkadaşlar Hüma'ya fil lazım değilmiş. O zaman gergedan alalım.
Hayır.
Ne lazım değil sana?
Ne?
Ne lazım değil?
Fil.
<laughs> Hüma da şaşırdı. Bebeğim niye moralin bozuldu?
Çiğ köfte elli lira verdim. Şaka gibi.
Şoka mı gireceksin? Tamam hadi. Evet, Hüma'yla okula giderken bugün de Viennetta dondurma aldık. Hüma al bebeğim dondurmanı. Aha. Ya kızım bir şey oldu mu? Arkadaşlar Hüma'nın telefonu kırıldı. Aç bakalım bir şey olmuş mu, açılıyor mu?
Açıldı.
Dondurma yerken telefonu kırıldı arkadaşlar.
Afiyet olsun Hüma. Önemli değil, ben sana alırım yenisini, tamam mı? Üzülme. Arkadaşlar Hüma her gün okul çıkışı arkadaşlarıyla su savaşı yapıyor. Biz sıcaktan kavruluyoruz. Ben şimdi ona göstereceğim gününü. <laughs> Eyvah eyvah. Arkadaşlar Hüma'yla okuldan gelirken hangi marketten aldık kızım bunu?
Şoktan.
Şok marketten Yiğit için böyle he- sürpriz hediye pofuduk şekerlerden aldık. Hangisini seçecek bakalım? Bir tane bir tane. Hey dostum bir tane. Onu mu aldın? Tamam, afiyet olsun. Bu senin. Bu da benim. Yiğit. Al oğlum.
One, five, four, five, evet, five.
Ne bu? Hangi ha? Fare. Fareli şeker yiyecek arkadaşlar. Tadı nasıl bakalım? Ye bakalım. Pofuduk. Afiyet olsun. Balon patlatmaya çalışıyor. Patlatamadıkça sinirleniyor arkadaşlar. Hı? <laughs> Patladı.
Put is çıktı, put is çıktı.
Nasıl ses çıktı?
Put is çıktı, put.
Pıt.
Evet, put dedi. Doğru çağırdı.
Anne anne yemekte ne var?
Kızım yemekte ne var? En sevdiğin kuru fasulye var.
Ya ben bunu yemem ama. İstemiyorum.
Bunu yemez misin?
Evet.
Tamam bekle o zaman. En senin en sevdiğin yemeği getireyim. Al bakalım. Senin en sevdiğin yemek.
Hmm, teşekkürler.
Hadi afiyet olsun.
Bayram tıraşı. Çok güzel bir tıraş olacağım. Evet arkadaşlar. Bak görüyorsunuz hiç korkmuyor. Çok güzel tıraş oluyor. Evet.
Bayram tıraşı oluyoruz.
Evet.
Bitince de göstereceğiz. Yiğit. Oğlum sen bugün kaç tane dondurma yedin?
İki bir.
Kaç?
Başta yedim, açından yedim.
Hepsinden mi yedin?
Evet.
Kaç tane yedin?
Şimdi iki bir.
<laughs> Bayram mübarek olsun. <laughs> Yeter, başka yok.
Yiğit, dedenin dişlerini gördün mü? Bak dişleri çıktı dedenin. Seninkiler de çıkıyor mu Yiğit?
Altı.
Çıkmıyor değil mi senin? Göster bakalım. Bak çıkmıyor. Dedenin dişleri çıkıyor ama. Yiğit çok merak etti. Şimdi şaşkın şaşkın bakıyor.
Gel.
Dedenin dişleri çıktı, Yiğit'in dişleri çıkmıyor.
Dedesi ısır Yiğit'i, ısır, ısır Yiğit'i.
Ay.
Gel ısırayım seni gel.
Yiğit kaç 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 oğlum.